Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Kasım Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, haftanın açılış programı Bursa'da ve tek yarış programımız var ve on koşulu bugün biraz kalabalık, doksan bir safkanın yer almış olduğu çift altılı bir programımız var arkadaşlar. Ee, tabii e, hava pist durumları maalesef olumsuz yönde etkiliyor. E, Pazar günü İzmir yarışlarını seyredenler görmüştür. E, zaten e, aralıksız yağmur yağıyor. Hala şu anda dışarıda şakır şakır yağmur yağıyor. <laughs> Benim de şansıma dün e, dün değil evvelsi günü akşamı e, o zaman yağmur yoktu. Çamaşır asmıştım. <laughs> Onlar da hepsi şu anda su. Artık herhalde on gün sonra çıkartırız. Neyse e, arka arkaya yağışlar devam ediyor ve e, İzmir'de kıyı şeritleri olduğu gibi dükkanlar, hatta evler bile zemin katlar hep su altında kalmış arkadaşlar. Bu konak e, tarafında hatta Alsancak'a doğru giderken heykelin olduğu yerde e, bayağı deniz e, en az elli metre yüz metre içeri girmiş. Yani e, çoğu yerlerde hatta botlarla dolaşanlar bile vardı. Ben inemedim o taraflara çünkü sağanak yağış yüzünden. E, tabii bütün ulusumuza e, geçmiş olsun diyelim. İki vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmiş. E, Allah e, tahsilatını affetsin. E, yani yapılacak bir şey yok ama bir hafta on gün kadar da bayağı bir yağışlar devam edecek. Yani şu anda Bursa'da yarış programı da var ama hani inşallah e, kötü bir yönden etkilenmez diyelim. Çünkü Bursa'da çok yağışlar olan bir yerler. O yüzden e, yine pistler çamur, büyük ihtimalle çamur. Çünkü her yerde hava şartları maalesef e, mevsim e, dışında bayağı e, on derece zaten düşmüş zaten sıcaklık. Çoğu yerde kar yağmaya böyle başladı. Gelelim programa arkadaşlar. E, artık konuşulacak o, o kadar şey var ki artık yani yarış programından çıkıp artık e, hava durumu programına dönecek. Vallahi yapacak bir şey yok. E, doğa işte böyle bir şey. Gelelim bugünkü programlara. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve birinci koşudan itibaren e, yarış programımıza devam edelim. Tabii bu arada İzmir programımız tuttu yine. E, tutan arkadaşlar hayırlı olsun. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle diyelim. Günün birinci koşusu saatler on iki otuzu gösterirken şartlı bir iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışıyla başlıyor. Ve on safkanın yer almış olduğu bu koşuda on tay Allah ayaklarımızı bastırsın, hepsi de ilk kez start alıyorlar. Benim sıralama şu şekilde olacak. dört nolu Selanik Prensi. Bence güzel temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan. Çalışmalarında biraz daha bende ön plana çıktı. En azından orijinde e, anne kanatı da Strike the Gold'un e, çamur pistte de iyi taylar verdiğini biliyorum. E, o yüzden bu safkan da e, iyi koşmasını bekliyorum. Derecelerini iyi, bayağıdır uzun süredir hazırlanıyor. Mertcan Çelik de zaten iyi e, formda bir kardeşimiz. dokuz nolu Ethereal City, Kids White temsilcisi Tugay Alıcı start alan safkan'da yine bir kurtar ikilisine ait. E, ve oldukça da iyi gözüküyor. E, hazırlıkları da fena değil. beş nolu Sky Eagle, Torak temsilcisi e, Oğuz Eren'le start alacak olan bu safkanda yine çalışmaları beğendiğim bir isim. E, anne zaten bir Torok e, Baba tarafı Vitoro gerçekten iyi bir e, taylar veriyor. E, anne kanatına baktığım zaman bir Fevzi Uçlu'nun zaten İzmir'de yarışların çoğunu seyrettim. Royal Avcı'dan gelme yine e, Sekreteriyet'in torunlarından. O yüzden güzel kanatıyla ve çalışmaları beğendim. Safkan yine ön planda. E, daha sonra yedi nolu Dazzle Girl, Sharp Knife temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan Safkan'da yine yazılıklarıyla benim bu dört tay biraz daha ön plana çıkıyor. Yani dört, dokuz, beş, yedi olarak ama dediğim gibi tay yarışı bir de pistin çamur oluşu. E, tabii e, bu safkanlarda e, şimdi hiç ummadığımız safkan ters yönde etkilenebilir ama ben en azından üç nolu e, Fit As Fiddle, iki nolu El Robar ve on nolu bu kurtellerin bir diğer safkanı ekürü olarak koşmuyor ama Young Warrior da en azından gidişat yazmak isteyenlere önerebileceğim isim olarak önerebilirim. dört, dokuz, beş, yedi daha sonra üç, iki, on. Tabii üç, iki, on yani bunu yedi altı yazarsak valla bu ayak kapatmaya kadar gider. Yani bence eğer imkanınız varsa da bu ayağı kapatmak bence en doğrusu olur. Çünkü e, şunu ilave edelim, bunu ilave edelim derken inanın kapatmaya kadar gider. Ama benim önceliğim dört, dokuz, beş, yedi biraz daha e, en azından hazır gözüküyorlar. Ama dediğim gibi üç, iki, on da e, tercih etmek isteyenler için önereceğim isimler. Günün ikinci koşusu şartlı beş, üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum yarışı ve altı safkanın da yer almış olduğu koşuda yine çok denk safkanlar var. Ben e, sıralama şu şekilde yaptım. üç nolu Kilmore. E, bu Kriman Tatar temsilcisi Muhammed Birbilgin'le güzel bir performans yakaladı. Son ikinciliği de beğendim bu isim. En azından bu pistte de etkili koşacak isimler arasında. E, dört nolu Ulu Bey, bu Bosporus temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan safkanda çamur pistte yatkın bir orijine sahip. Bosporus da bir Night Shift temsilcisi zaten İzmir'de Bosporus'un bütün yarışlarını seyrettim. E, Arap kuyumcularının gerçekten nadide safkanlardan birisi. Akın Sözen'le start alacak olan safkan yine güzel performansa sahip gözüküyor. Bir de bir nolu Arslan, bu Kriman Tatar'ın diğer temsilcisi ağır kilosuna rağmen Nevzat Avcı'yla oldukça performansı güzel olan bir safkan. Görmüş olduğunuz gibi son altı yarışta altı yarışın üçünü kazanmış, üçünde ikinci, yani her yarışı birincilik mücadelesi olan bir isim. O yüzden üç dört bir benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim. Ama tabii ki eğer bir safkanın yeriniz varsa yine bu pistte iyi koşmasını bekledim. iki nolu Talha Paşa iyi gruplardan geldi. Bence ilave edilebilir. O yüzden önce üç dört bir daha sonra iki nolu safkan. Günün üçüncü koşusu şartlı beş Apranti'ye mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı ve beş safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman beş nolu Soner Bey, Kaptan Rio temsilcisi Berkan Gökçe ile start alacak olan bu safkan. Performansı güzel, idman durumu da iyi. Bence bu grubu da geçmeye oldukça yakın gözüküyor. Bence bu grubu geçmesi e, gayet normal. O yüzden beş nolu Soner Bey, Berkan Gökçe'de benim Banko Liman'ın oldu arkadaşlar. En azından bu safkan e, iyi gruplardan start alan safkan bence bu grupta da oldukça önde olduğu için.
Günün dördüncü koşusu şartlı bir iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışı. Evet, bölünen bu e, şartlı bir yarışta kurtarlar taylarını ikiye bölmüş. dört ve yedi ayrı ekürü, sekiz ve dokuz da apayrı ekürü ama ikisi de hepsi de kurtarların adı. Yani işte bu kurtarlar yani böyle şakalaşmayı severler. E, neyse gelelim buradaki taylara. Allah ayaklarımız masasının öncelikli olarak yedili plasenin başlangıç ayağı buradan başlıyor. Genelde böyle taylar e, yedili plase ayağına denk geldi ve inanın e, o yedili plase kesinlikle para verecek izlenimi veriyor bende. Bilmem sizler ne düşünüyorsunuz? E, benim e, izlendiğim, yani bu yıla kadar e, gördüm bu yani büyük ihtimalle e, güzel bir para verecek yedili plase. Eğer mümkünse bugün yedili plase biraz ağırlık basın arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar para vermez etmez diyorlar ama inanın yedili plasenin zevki bence daha fazla. Gelelim buradaki sıralama. beş nolu Importal Pacific, bir Mendip temsilcisi Gökhan Gökçe ile start alacak olan safkan. İdman durumunu beğendim. Bu safkan bayağı iyi bir görüntüde. Hazırlık da iyi olunca ben de ilk sıraya aldım. Daha sonra dokuz nolu Heart of the Ocean ve Blue Crest Cat temsilcisi Zülfiye Bulut. Evet, bu başarılı bir e, bayan jokeyimiz. E, Kurtellerin safkanında tabii ki ekürleri var. E, o yüzden benim de e, hazırlıklarını beğendiğim bir isim. yedi nolu Castle Fair. Yine bir Kurtellerin bir diğer ekürüsü. E, Tizvay temsilcisi Nevzat Avcı ile yine iyi hazırlıklarıyla şanslı. Bir de üç nolu Corsaro. Mendi temsilcisi Akın Sözen'le yine iyi çalışmalara sahip. E, hazırlıkları beğendiğim safkanda ön planda. beş dokuz yedi üç öncelikli olarak şanslı gözüken isimler. Ama bu ayağı ilave etmek isteyenler de bir nolu Arturo ve on nolu Quit Rain'i ilave edebilirsiniz. Öncelik beş dokuz yedi üç, daha sonra bir ve on nolu safkanlar. Günün beşinci koşusu handikap on beş dişilere ait dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına geldik ve ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Evet, zor koşular şimdi başlıyor. Çünkü buralar bayağı çekişmeli olacak. İşte ben bir de çamur pistin olmasını beklediğim için ama yüzde doksan dokuz çamur pisti. Yani ona göre e, hazırlığımı yaptım zaten. E, yedi nolu Nehir ablayla başlayan bu son at temsilcisi Mahsun Demirbaş'la start alıyor. Ve son yarışta güzel bir sentetik birinciliği var. Safkan'ın hazırlıkları da iyi. Çamur pisti de yatkın bir orijine sahip. E, daha sonra sekiz nolu Dalpınar bu kurtar temsilcisi Selim İpek'le start alacak olan Safkan'da yine performansı oldukça iyi. Son ikinciliğinde beğendiğim bu Safkan yine bugünün şanslı isimlerinden arası. E, anne kanatlı bir şövalye. Şövalye e, genelde çamur pistte çok yatkındı. Ben zaten şövalyenin birkaç yarışında seyrettim. E, bu Safkan'ın tayları da genelde çamurlarda bayağı etkili gözüküyor.
dokuz nolu Berca Torunu, bu Berkcan temsilcisi İsmail Dinar'la start alıyor. Yine Dalpınar'ın ikinci olduğu yarışta yakınlarda dördüncülüğü oldukça tatminkar ve hazırlıklarında beğendiğim bir isim. Ve dört nolu Fadik, bu hızlı tay temsilcisi, anneden de Albatur gibi şampiyon bir tayın, e, aygırın tayı ve çamur piste de yatkın bir orijine sahip. Onur Yıldız'a da son ikinciliğinden sonra kesinlikle bu grupta ihmal edilmemesi lazım. Ve bu pistte ve mesafeye çok yatkın bir safkan. Tabii iki nolu Ciğerpare, altı A temsilcisi Berkant Gökçe start alan safkan son iki yarışını tabela dışı kaldı ama çok uygun bir grupta, kazanabileceği bir grupta start alıyor. O yüzden önceliğimiz yedi, sekiz, dokuz, dört ve iki nolu safkanlar arasında. Ama dediğim gibi çok zor bir koşu. Tabii ki sürpriz ihtimali olan safkanlar var. E, kimler ilave edilebilir? Eğer ilave etmek isteyenler veya buradan tercihini koymak isteyenler bir nolu Tatlı Çağ, altı nolu Karabaş, safkanda bir bilgin tayı, çamura çok yatkın ve on nolu Eğilce, yine bir Kazbek temsilcisi, anneden Haber Motor, yine çamur pistte yatkın bir safkan. O yüzden önceliğimiz yedi, sekiz, dokuz, dört, iki, daha sonra bir, altı, on. Günün altıncı koşusu handikap on beş, üç yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik. on bir safkanın yer almış olduğu koşuda önce üç nolu Guliyev, bir kuvvet temsilcisi, tam bir çamur orijine sahip. Mehmet Kaya start alan bu safkan, e, tabii kuvveyi geçenlerde kaybettik, bunu da söyleyeyim. E, anneye baktığım zaman bir Forestry. Bu Forestry benim bildiğim Forestry mi acaba? Çünkü aynı Forestry, ona benzer bir isimleri biliyorum da. Ama bu herhalde o değildir. Neyse, Mehmet Kaya start alacak olan bu safkan son iki yarışın arka arkaya üçüncülüklere tamamladı ve bu pistte de çok yatkın. Dediğim gibi çamur pistte çok yatkın bir orijine sahip ve benim ilk sırada şanslı gördüğüm safkan. İki nolu çünkü bir Kaneko temsilcisi Muhammed Bilgin'in start alan safkan da bir dolu bir boş geçiyor. Yani bir dört üç bir üç, yani safkan tırnağın ucunda güzel performansı var ve yirmi günlük arada da oldukça güzel işlerle bu yarışa katılıyor. Bir de sekiz nolu Ardahan Fırtınası, bu safkanın dikkatimi çeken isimler arasında bu Taliban temsilcisi oldukça uygun kilosu Mahmut Bağla bence günün tatlı bombasını gerçekleştirebilecek güce sahip. Öncenin üç, iki ve sekiz. Ama dediğim gibi tabii ki zor yarışlar. Ben bir şekilde bazen alternatif atlar sunuyorum. Çünkü neden yapıyorum? Bazı arkadaşlarımız ilave edebiliyor veya oradan tercih edebiliyor. Bunlar tamamen o şekilde. Yani kalkıp hepsini yazın dersem inanın kimsenin gücü yetmez. Hani yatıranlar var bunda muhakkak. Ama e, tabii ki kesinlikle aklınıza o gelmesin. Kimler yazılabilir? beş nolu Fortinello, altı nolu Niğde Bey'i, on nolu Bekri ve bir nolu Çakırlar. Bence bu safkanlar e, isteyene ilave ettirebilirler. Ama önceliğimiz üç, iki, sekiz, daha sonra beş, altı, on, bir.
Günün yedinci koşusu handikap on beş iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik ve sekiz safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman çok güzel bir performans çizen ve son yarıştaki güzel birinciliği ve derecesini de beğendim. Ve arkasından iyi idman durumu iki nolu Akumarin, Kaleko'nun güzel temsilcisi, anne kanatta bir Orpen, gerçekten kaliteli bir aygır e, orijine sahip. Mahmut Turan'la start alıyor. Mahmut Turan'la bu iyi uyum halinde olan safkan bence bu grubu da geçmeye oldukça yakın gözüküyor. Benim bugünkü banko isimlerim arasında iki nolu Aqua Marin var, Mahmut Turan'la. Geldik günün sekizinci koşusuna. Kısa vade yedi dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına. sekiz safkan arasında start alacak olan bir yarışta bakalım satılık var. Oh maşallah altı yüz bin lira. Vallahi ucuzmuş kelepir fiyata. <laughs> Artık bunlar da <laughs> ucuz diyeceğiz herhalde. Ee, ama altı yüz bin lira gördük mü? Maalesef göremedik. Ama eskiden ben altı yüz bin lira gördüm arkadaşlar. Şaka değil, gerçekten gördüm. O zamanlar maaşlar bizim on milyon yirmi milyon lira <laughs> tabii altı sıfır varken yani. <laughs> Şaka bir yana. Artık bilmiyorum artık durumlar yine aynı vaziyeti alacak herhalde. Neyse gelelim bu koşuya. Ben burada bu güzel koşuda kısa vadeli yarışta iki nolu Halima, bu Can Berktay temsilcisini anneden Turbo gerçekten iyi bir orijine sahip. Kadir Tokaçoğlu start alan safkan son yarışta güzel rakiplerini geride bıraktı. Çalışmaları da oldukça akışlı ve daha da ilerleten bu safkan bence bu grubu da geçmeye çok çok yakın gözüküyor. Bu mesafeler de yatkın. Benim ikinci banko limanım iki nolu Halima oldu Kadir Tokaçoğlu. Günün dokuzuncu koşusu, evet, bölünen yine şartlı bir iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışına geldik. Evet, şaşılacak bir olay. Kurterler ekürlerin üçünü birden koşutuyor. Yani bir tane dışarıda bırakmamışlar. Yani arada biz kayakçılık yaparız diyorlar. <laughs> Bunu da teşekkürlerimizi sunalım Kurter ekürüsüne. Evet, on bir safkan gözüküyor. Dediğim gibi altı, yedi, dokuz ekürü. Bunlardan biz altı herhalde. Talep Dilimi yazarsak üçü de geçerli oluyor. E, bu Airwise Marshall'ın güzel temsilcisi anneden bir Galileo gibi gerçekten şampiyon isimler. Gerçi ötekisi de Galileo tayı. E, ötekisi en alttaki. O, hepsi de birbirinden kalite orijine sahip. Bugün Nevzat Avcı ile start alan bu kurtar ekürleri bence üçü de hazır gözüküyor. Yani sadece altıyı demiyorum. Yani sadece birini yazacağız ama ikili bahis oynamak isteyenler bahis açısından söyleyeyim. altı, yedi, dokuzu ben eşit olarak görüyorum arkadaşlar. Üçü de hazır kıta duruyor. E, o yüzden ekürler benim ilk önceliğim ama beş dolu Rocket Raccoon. Bu Tizbay'ın diğer temsilcisi Sandstorm temsilcisi anneden e, Mehmet Kayra start alıyor. Bence güzel hazırlıkları ve oldukça çabuk tay izlenimi veren bu safkan bence bu grupta e, ekürlere sert rakip gözüküyor. O yüzden altı ve beş nolu safkan, hatta şöyle diyeyim, ekürler ve beş nolu safkanlar diğer rakiplerine oranla biraz daha ön plana çıkıyor bende. Yani altı beş yazıp boya geçebiliriz. Ama tabii ki tay yarışı bu. E, gerçi Kurtarlar burada bir tane daha ekürüsü var ama bunu ekürü koşturtmuyorlar. E, ben o yüzden e, burada İlave etmek isteyenlere iki nolu Berkay Tay, dört nolu Çiğnaman ve sekiz nolu Don't Stop Me Now. Bu safkanlar ilave edebilir yani. Önce altı beş, daha sonra iki, dört ve sekiz nolu safkanlar. Günün son koşusu şartlı beş üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum yarışı ve on bir safkanın yer almış olduğu koşuda oldukça zorlu ve çekişmeli yarış bizi bekliyor. Ben önceliği son güzel yarışlarından sonra güzel galoplarla devam eden bir Gürsu temsilcisi olan çamur pistine yatkın bir nolu Büyük Menderes Mustafa Çiçek de benim ilk şanslı ismim. Daha sonra on bir nolu Aller Ağası bir Kaman temsilcisi Onur Öztürk'le start alan safkan iki yarış koştu çimde. beşinci birinci ama o safkan kumda çamur pistte yatkın bir orijine sahip. Ve hazırlıklarını da beğendiğim bir isim. Bence bu grupta da her türlü yazılır. Daha sonra yedi nolu Taceddin Bey Özgür An temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alıyor ve safkanın genel durumu oldukça iyi gözüküyor. Bu yarışta bence ihmal edilmemesi gereken taylar arasında. Daha sonra sekiz nolu Tarsuslu bir Cömert Kan temsilcisi Tugay Alıcı'yla son güzel birinciliğiyle oldukça moralli giren bu safkanda ön planda. Bir de üç nolu Uçan Yaprak Uçanlı temsilcisi Mehmet Kaya'yla son iki yarışta arka arkaya kazanarak bu yarışta da iddialı olan bir tay. bir, on bir, yedi, sekiz, üç bu beş safkan biraz daha ön planda ama iki nolu Seçeran, dört nolu İzbandot ve dokuz nolu son şampiyon ilave etmek isteyenlere önereceğim diğer isimler. Arkadaşlar şablonu paylaşalım. Hemen vedamızı yapalım. Zor bir koşu, kolay bir yarış yok. Yani bu altılı gerçekten güzel bir sonuçlanacak gibi gözüküyor. Cazip yani her türlü sonucu açık. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.